Bugün sizlerle birlikte karakterlerimi gösteriyorum. Hemen birinci karakterle başlamak istiyorum. Şöyle gidelim. Şurada gösterebiliriz. Öncelikle karakterim, birinci karakterim, bir dakika, şu. Böyle karakter. İkinci karakterimi, üçüncü karaktere geçelim. O karakterimi şu an yapmamışım. Üçüncü karakterim şu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bununla video çekmişimdir. Dördüncü karakterim şu. Arkadaşlar bu güzel bir kombin sanırsam. Ama çok sevmiyorum ben bunu. Çok az kullanıyorum. Çok yok. Evet. Beşinci karakterim şu. Bununla videoya başladım sanırım. Altıncı karakterim şu. Küçük çocuk. Güzel ama. Ay bir dakika. Yedinci karakterim şu. Cool çocuk. Nasıl? Sekizinci karakterim şu. Bakın bunu ben çok beğenemiyorum ama birazcık beğeniyorum. Birazcık, birazcık. Dokuzuncu karakterim 196. Böyle karakter. Ablam çekilir misin please? Lütfen. Ama güzel kızmış. 10. karakterim kraliçe. Bakın. 11. karakterim polis. Ay. Bakın ama güzel polis ha. Böyle bildiğiniz böyle kötü polislerden değil. 12. karakterim de abla çekilir misin please? Herkes benim peşimde düşüyor. 12. karakterim de şu. Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi videomu kapatmak zorundayım. Sizi seviyorum. Sizi çok çok seviyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın canlarım. Öptüm.